Ben sınıfın din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. Telefonu sınıfın en çalışkanına ve en zekisine veriyorum.
Ben sınıfın en çalışkanıyım. Şu an telefon bana geldi. Ben de şimdi sınıfın en tatlısına telefonu veriyorum.
Telefon şimdi bana geldi. Ben de sınıfın en güzeline veriyorum.
Telefon bana geldi. Şimdi telefonu en voleybolcusuna veriyorum.
Şimdi telefon bana geldi. Şimdi <laughs> telefonu sınıfın en yemek yiyene veriyorum.
Şimdi telefon bana geldi. Telefonu en güzel resim çizene veriyorum.
Telefon bana geldi ve şimdi telefonu en sarışın olan kişiye veriyorum.
Telefon şimdi bana geldi. Benim aklımda ne dediklerini az çok tahmin edebiliyorum. Şimdi sınıfın en komiğine veriyorum.
Bu telefonun bana ne için geldiğini hiç bilmiyorum. Şimdi telefonu sınıfın en havalısına veriyorum.
Telefon bana nasıl geldi bilmiyorum ama şimdi sınıfın en bitki severine veriyorum.
Telefon bana nasıl geldi bilmiyorum. Şimdi sınıfın en Barış Alper'cisine veriyorum.
Bana ne dediler bilmiyorum. Şimdi telefonu sınıfın en aşkosuna veriyorum.
Şimdi telefon bana geldi. Şimdi sınıfın en çekik gözlüsüne veriyorum.
Telefon bana geldi. Az çok dediklerini tahmin edebiliyorum. Hepsi çünkü bana söylüyor. <laughs> Şimdi sınıfın en esmerine veriyorum.
Telefon bana geldi. Şimdi de sınıfın en sır tutanına veriyorum telefonu.
Telefon bana geldi. Şimdi okulun en güzel hocasına veriyorum.
Evet, sonunda telefon bana geldi. Ben kimseye vermeyeceğim artık. 6B sınıfını çok seviyorum.